Selam. Matris konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Matris elemanlarının değiştirilmesini R programlamada nasıl yapıyoruz? Hemen açıyorum R script'imi. Evet, matris elemanlarının değiştirilmesi. Ee, biz ne yaptık? İndeks kullanarak matris elemanlarına erişmeyi gördük birlikte. Şimdi de bunları yine indeks kullanarak nasıl değiştirebilirim bunu işleyeceğiz. Mesela diyelim ki bir matrisin ikinci satırı ve üçüncü sütunundaki elemanı, yani burada bulacağız. Bunu on iki olarak değiştirelim. Bunun için ne yapacağım? Şimdi ilk önce bir matrisimi oluşturayım. Matris yazdım. Atama operatörünü kurdu, kullandım. Matrix fonksiyonunu çalıştırdım. E, matrisimin elemanları bunlar. üçe üçlük bir matris çalıştırıyorum. Ve çağırdığımda matris oluşmuş oldu. üçe üçlük bir matris olduğunu buradan görebiliyoruz. Şimdi ne dedik? İlk önce burası neyi gösteriyordu bana? Satırı. Burası neyi gösteriyordu? Sütunu. Yani ikinci satır, ikinci satır şurası. Üçüncü sütunun değiştiği, kesiştiği yer neresi normalde? elli beş. Buradaki elemanı neye dönüştür? on ikiye dönüştür. Bu komutu veriyorum. C T R L Enter dedim ve matrisi çağırdığımda gerçekten de bakayım dönüşmüş mü? Evet. elli beş kaça dönüşmüş arkadaşlar? on ikiye dönüşmüş. Buradan görmüş oldum. Bunu birçok uygulamada yapabilirim. Hangisini dönüştürmek istiyorsam tam konumunu bildiriyorum. Yine indeks kullanarak dönüştürmek istediğim kısmı nereye yazıyorum? Sağ tarafa yazıyorum. Bu şekilde. Peki topluca bir değer atayabilir miyim? Evet, atayabilirim. Mesela matrisin ikinci sütununu topluca yüz yapalım. Yani normalde ikinci sütunum ne benim şurada? otuz üç, elli beş, sekiz. Yeni değerleri ne burada? otuz üç, on iki, sekiz. Bunu hepsini şu otuz üç, on iki ve sekizi yüze dönüştür. Satırı boş bıraktım. Sütunu dönüştürüyorum. Sütunu ne tarafa yazıyordum? Ee, sol tarafa yazıyorum size göre arkadaşlar. Çalıştırdım, çağırdım. Pardon, ikinci sütun diyorum. Üçü gösteriyorum size. İkinci sütunu değil mi arkadaşlar? Üç değil. Üçüncü, ikinci sütunu yüze dönüştürdü. Peki daha demin söylediğim gibi üçü dönüştürelim bir de sizin için. Üçü dönüştürelim. İlk önce bir matrisimi tekrardan çağırayım ben. Matrisimi çağırdım. Matrisim buna dönüştü. Tamam mı? Şimdi ne yapıyorum? Üçüncü sütunu, çünkü öyle ifade ettim. Doğru şekilde tanımlayalım. Üçüncü sütunu ki matrisim şu, şu an bu. Ne vardı? otuz üç, elli beş ve sekiz. yüze dönüştürüyorum hepsini. Çalıştırdım, çalıştırdım, çağırdım. Bakın hepsi yüze dönüşmüş oldu. Peki yine koşul, koşulla ilgili bir şey yapalım. Ee, ondan küçük olanların yerine sıfır atayalım. Şimdi matrisi bir çağırayım. Matrisim gelsin. Matrisim bu. Tamam mı? C T R L Enter yapıyorum her seferinde. Ne diyorum? Matris elemanları içerisinde matris değerleri ondan küçük olanları neye dönüştür? Sıfıra dönüştür. Ondan küçük olanların yerine sıfır ata. Çalıştıralım bakalım. Çalıştırdım, çalıştırdım. Bakın ondan küçük olanlar hangileriydi? beşti, yediydi, altıydı, üçtü ve sekizdi. Bunların yerine ne yaptı? Otomatikmen sıfır atamış oldu. Bu dersimizde bu kadar da görüşürüz.